Efendim, birinci bölümdeki ikinci dinleyicimiz... ...annem dedi, üç hafta önce ameliyat oldum. Şimdi çıktı dedi evde... ...fakat dedi, yani... ...ameliyatını sormadık, o da anlatmadı dinleyicimiz. Ee, annem dedi... ...yani bu sıkıntılı dönemde... ...sadece farzlarını kılıyor. Yani... ...bu yanlış mı yapıyor? Yok. Böyle... ...sıkıntılı dönemlerde sadece farzlarını kılması... ...kafidir. Hatta... ...suyla abdest alması şeyse, teyemin bile yapabilir. Peki... ...efem, oturduğu yerde ima ile de... ...kılabilir mi? Eğer ameliyatı şeyse ayakta durmaya, rükû ve secde yapmaya mani ise ima ile de kılabilir. Ee, diğer suali, babam ve kardeşim dedi sabahleyin erkenden işe gidiyorlar dedi. Ee, sabah kalkıyorlar. Sabah namazı vakti girdiği halde ezanlar da okunmuyor. Ee, ben şimdi önümde Türkiye var araşıyorum. 8 Kasım 2023 Çarşamba. Ee, İstanbul için söylüyorum. Sabah namazı e, 6... 9 gece sabah 6'yı 9 gece giriyor güneş de 7'i 35'e yani 6'yı 9 gece'de başlıyor 7'i 35 geçene kadar bu devam ediyor peki e, Türkiye'nin her tarafında aşağı yukarı bu böyle midir yok doğusu ile batısı arasında baya aynı şekilde fark var mesela Van'da e, sabah namazı 5'i 10 gece giriyor 6-33'te de güneş doğuyor e, peki bir kimse İstanbul'da 6-9 geçe kalsa, abdest alsa e, işte ezanlar falan daha yani ilan edilmese ohbarlardan seyklenmese bile e, erkekse kendisi ezan okur namazını kılar. İlle onu beklemesi şart değil. Mesela Van'daki de e, 5-10 geçe kalsa e, abdestini alsa e, beklemesi şart değil. Kendi ezan okur erkekse. Kadınsa Bak. ezan okuması da gerekmez. Namazını kılabilir mi? Kılabilir. Bunun mahsuru yok. Efendim e, bir de e, kardeşim dedi işten dedi işte e, gelirken dedi akşam namazı yolda geçiyor dolayısıyla de kılamıyor. E, geliyor yası vakti gelmiş oluyor yasıdan önce önce akşamı kaza ediyor sonra yasıyı kılıyor bu yaptığı doğru mu? Namazı kazaya bırakmamak için e, bildirilen yollar var. Mesela saadeti ebedi de bildirilmiş bu. Mukimken Hanbeli mezhebi şekilde taklit ediliyor. Fakat maliki mezhebinin bir kavlinde de kimken cem edilebiliyor. Dolayısıyla gusül abdest ve namazda maliki mezhebini taklit ettirse böyle durumlarda e, baktı ki akşam namazını yetiştiremeyecek. Hemen içinden der ki e, ben maliki mezhebine uyarak akşam namazı akşam namazını yatsı vaktinde kılmaya. Böylece kaza diye niyet etmez. Gelir yatsı vakti gelince önce niyet ettim akşam namazının farzını kılmaya. onu farzını kılar. Ondan sonra da arkasına yatsıyı kılar. Yatsının yalnız ilk sünnetini terk eder. Cem ediyor çünkü. Akşam farz farzını kılar kılmaz hemen yatsının farzını kılar. Ondan sonra son sünnet vitirleri arkasından devam edebilir efendim. Bu şekilde böyle yapması gerekir. Yani cem etmesi gerekir. Kazaya bırakmaması gerekir efendim.